Herkese merhabalar. Offroad yarışlarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Zeynep ve vakit kaybetmeden yarışlara giriyoruz. En son nerede kalmıştık? Dur. Bu neymiş? Oo, iki, iki aşamalı yarış. İki tane yarış üst üste yapacağız. Güzel bir bölüm olacak. Yeni bir araç almıştık. O da şuydu ama rengini değiştiremeden almıştım. E, bu arada bakın hasar şeyi var ya. Gördünüz mü? Onu da dikkat ettim şimdi. Neyse. Bol bol şu tamir kitlerinden toparlamamız gerekiyor demek yarışlarda. Yeni aracımız nasılmış bir bakalım. Yol tutuşu diğer almak, yani diğer alternatif araca göre bir tık daha düşük ama hızlanması da bir tık daha yüksek. Yani yol tutuşunu bir şekilde ayarlarım dedim. Ah, alamadım. Neyse, önemli değil. Devam dostum. Ya şu kırmızı araç sürekli bana çarpmaya çalışıyor da ben de kaçınmaya çalışıyorum. Yetişeceğim ulan size. Yetişip geçeceğim sizi. Ho! İyiydi bu. Şu anda ikinciyiz. Yarış gayet güzel gidiyor. Tamir kitini alırken epey zaman kaybediyorum yalnız. Tabii ki en ideali araca mümkün olduğu kadar zarar gelmemesini sağlamak.
Hadi be oğlum, geçebiliriz. Bravo. İlk, üçüncü tura birinci girdik. İşte aradığım performans buydu. Hadi uç bebeğim. Son tur bu. Artistlikten ziyade yarışı kazanma ihtiyacımız var. Ne dedim? Ne dedim ama ben? Hadi koçum. Ve birinciyiz. Bu şey ama e, pozisyonumuz birincilik ama yarış devam ediyor. Tamamdır. Yani bir süre yarıştıktan sonra final yarışı olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani yarı final, çeyrek final gibi. Umarım şöyle güzel bir para verirler de yeni bir araç daha alabiliriz. Umarım. Bu arada bu biraz fazla mı kolay oldu? Birinci olduk. Anında şak diye nasıl oluyor bu? Ha, bütün araçlar diğer yoldan gidiyor yalnız. Orası daha mı kısa? Yo, daha kısa değil ama daha kolaymış. Yani uzun ama kolay bir yol. Benim seçtiğim kısa ama zorlu bir yol. Galiba. Emin değilim.
Ah be, nereye girdim ya? Çok kötü oldu bu. Olsun, yarışa ne kattık, heyecan kattık. Bir şey değil mi? İnanılmaz bir şekilde hala birinciyiz ya. Hemen dibimdeler. Güzel. Vallahi biraz heyecan kattı. Yoksa ben sıkılıyorum ya. Sürekli önde git. Değil mi? Biraz arkadaşlara da şans verelim. Azıcık. Çok değil. Ve bir yolu şu yolu bir de biz deneyelim bakalım nasıl bir olmuş. Diğer araçların hepsi de öbür taraftan gitti bu <laughs> sefer de ya. Bir acayipler. Bu yol da güzelmiş aslında. Demek ki yol meselesi değil, yarışçı meselesi. Bak yetişemediler. Ya bence en keyif alacağınız yarışlardan, yani yarış parkurlarından bir tanesi bu. Yani bu özellikle bu parkuru mutlaka deneyin. E, şu etrafın güzelliğine bakar mısınız ya? Ya ben böyle bir oyun tasarlayayım, başka bir şey istemem ya gerçekten. Ya şu tasarımı yapabilirsem zaten kendimi geliştiririm. Yalnız gerçekten uzun bir parkur. İkinci turu bitirdik. Üçüncü tura giriyoruz. Hadi ya, o zaman biraz fark açalım mı? Ben önümü göremiyorum ya. Yolu seçemiyorum. <laughs> Tamam, biliyorum yanlış yol ya. <laughs> Neyse, fark açamayacağım. Düşündüğüm kadar fark olmayacak ama kazanırız.
Herkesin şu anda indirip oynayabileceği bir oyun. Ya bedava arkadaşlar ya. Bedava diye bu oyunu neden kötüleyelim değil mi? Alın, indirin, oynayın yani mis gibi. Yani o büyük büyük görsellere sahip muhteşem oyunlara işte milyonlarca lira para dökü- dökeceğinize işte alın size güzel bir yarış oyunu. Bundan e, büyük yarış oyunu şirketleri hoşuna hoşlanmayabilirler tabii ki. Tabii ki hoşlanmazlar ama bu oyun da eskiden parayla satılıyordu tabii, yani şey değil. Şu anda sadece satışı yok. Yani ne bileyim, bir şeyler çok pahalı diye şikayet etmek yerine alternatif çözümler bulmaya çalışıyoruz. Hem alternatif olacak hem de eğlenceli olacak. İkisini bulmak, bulması çok kolay değil. İşte bu. Pekala. Buradan çıkalım. Kayıt başarılı. Ve bu iki yarışla e, şeyi kapatıyorum. Dur, kapatmadan önce bir galeriye gidelim. Yeni araç gelmemiş. Ya şu şeye bakmak istiyorum. Bakın rengini seçebiliyormuşuz ya. Tüh. Ama yeşil de güzelmiş. Neyse, bir dahakine. on altı bin lira paramız var. Canımız isterse bunu da alabiliriz. Pekala, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden aynen devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.